Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Apple T V'nin çıkarmış olduğu muazzam başarılı bir dizi olan e, Your Friends and Neighborhoods'u inceleyeceğiz. Kendisi sayısı gibi baktığımız zaman güzel, hoş temaya sahip ve size kendi arası eğlenceli dakikalar ve sahneler yaratan bir e, dizi diyebilirim. E, zaten kendisine ikinci sezonun onayı da alındı bu arada. Ben bu arada dizi genel olarak sevdiğimi söyleyebilirim yani güzel bir anlatımda ve dediğim gibi başrollerinde olan insanın da Jon Hamm abi gibi bir insan olması. Kendisi böyle bu tarzda rolle tam böyle cuk diyor. Yani adam böyle diyorsun ki abi bu adam bu rolün işte kralı diyorsun. Bu adam harbiden cidden hani bu adam bu yani. Bu adam bu rolü cidden bu yani. Yani adam hayat boyunca bu tarz rollerde hani şey olsun. Bak bu adam böyle bir adam yani. Bak zaten dizinin böyle farklı enzim oğlum diyorum ki aga bu dizide güzeldi. Harbiden de öyle oldu. Peki hocam bize, bize bu dizi ne anlatıyor? Dizi aslında bizim dizinin aslında merkezinde New York'un varlıklı Buenos olan e, Westmont villasında yaşayan Andrew Coop yani Jon Hamm'in canlandığı karakteri olan bulunuyor. Kendisi başarılı bir fon aslında yönet, yöneticisiyken aniden aslında işinden ve e, kendisi evlinden, evlinden oluyor aslında ve e, kendisi aslında e, baktığımız zaman aslında her şey bir anda kötüye gidiyor. Yani baktığımız zaman e, karısından, karısını aslında başkasıyla e, başkasıyla basıyor. Onun dışında bir anda aslında hayatı alt üst oluyor diyebilen. Yani, karısı basıyor, ondan sonra boşanıyor. Onun ardından e, boşandığı yani işler bir anda aslında kötü bir hale gidiyor kendisi için ve ardından e, baktığımız zaman da kendisi işinden de kovuluyor ve bir anda her şey aslında üste geliyor. Tabi bu sırada da aslında bizim e, Andrew Coop abimizin aslında ailesi hakkında da birkaç şeyler öğreniyoruz. Yani e, kendisinin kız kardeşi hakkında ve ailesi hakkında da bir, bir takım şeyler öğreniyoruz. Ve baktığımız zaman da aslında bir anda her şey aslında kötüye giden bir durum var. Kendisi bayağı bir düştü olan bir insan, karakter olan bir insan. Ve aslında e, baktığımız zaman da işten konuşmuş bir insan ve arkadaşım gidiyor hani baba diyor hani e, tamam diyor sen bize biliyorsun diyor, kal diyor hani bizi ben diyor hani, e, kaç ay diyor durumlar bunlar diyor. Pek diyor uzun bir süre diyor senin bu parayı da idare, idare etmez diyor. Baktığımız zaman çünkü yaşadıkları yerli olsun, kullandığı olsun, hayatlı olsun bayağı yüksek standartlar çünkü kendisi bu yaptığı işten çok büyük paralar kazanan bir insan ve e, tabii yani şu anda baktığımız zaman kendisi bayağı düştü bir insan ve aslında e, süsünü ve yaşam tarzını aslında korumak için abimiz komşuların evlerini aslında soymaya baş, başlıyor. Başlangıçta aslında bu küçük böyle bir şeylerle olan hani şey başlarken böyle bayağı bir eşya çalmaya çalıyor ediyor abimiz. Yani bayağı aslında birçok e, yerlere gidiyor. Çünkü adam kendisi şunu ya ben diyor zaten diyor buranın diyor insanım diyor. Hani diyor kimse diyor benim hırsız olduğumdan şüphelenmez diyor ve gerçekten öyle. Kimse yani adamın hırsız olduğundan şüphelenmiyor yani. Ve abimiz gidiyor böyle belli başlı şeyler aslında çalıyor ediyor böyle. Baktığınız zaman aslında birçok aslında zengin aslında pek aslında aldığı şeylere bakmıyor bile. Yani pek de aslında umursamıyor bile. Ya aldık zamanında diyor. Kalsın bayağı bir aslında şeye çalıyor ediyor, ediyor.
Abimiz. Tabii bunun aslında sabah konusunda aslında sıkıntılar yaşıyor. Bunun aslında böyle illegal şekilde aslında yine satıyor. Çünkü e, çaldığı şey saatli olsun, farklı şeyler olsun. Bundan hani e, belli işte lisanslı onunla bununla olsun. Bunlar belli, belli başlı evraklar gerekiyor. Ve bunlar da yani abimiz sadece direkt ürünü çaldığı için yani evrak vermeyeceği için bunlar şekilde aslında illegal aslında satıyor. Ve aslında tamam diyor yani okey diyor biz hani böyle bir yolluk diyor. Ama e, bunu aslında bir çıkış yolu olarak görüyor yani kendisi. Ama tabii kısa sürede aslında e, işler bir yandan çok e, bayağı karışık halle oluyor. Üstüne be, belli başlı suçlama geliyor. Yani aslında hayatı bayağı bir aslında alengirli ve sıkıntılı bir hale geliyor. Yani e, kendisini karmaşık ilişkiler arasında buluyor ve baktığımız zaman da kendisi hani hem kendisiyle iyi çalışmaya yaşıyor hem de ailesiyle e, belli başlı sıkıntılar yaşıyor. Ve baktığımız zaman da kendisi açısı zaten böyle güzel yani bu toplumdaki insanlar falan görüyor. Yani bu zengin insanların aslında yaşamını falan gözlüyoruz ve ailesi yani gerçekten hani para mutlu getireyim tarzında şey falan düşünüyor abi. Bana gerçekten para mutlu getireyim yani diyor. Bu kadar para harcıyoruz, ediyoruz falan filan diyor. Ve e, genel olarak baktığımız zaman da ahlaki sınırı da aslında görüyoruz. Yani bayağı bir yani e, sıkıntılı şeyler. Yani herkes hakkında aslında ahlak konusunda bayağı sıkıntılı şeyler öğreniyoruz ve görüyoruz dizi boyunca. E, ve baktığımız zaman da abimiz aslında bu hırsızlık yolunda aslında hani lan tamam ben hırsızlık yapayım işte hani komşunun ellerini soyayım hani bir çıkış yolu bulduğunu düşünüyor. Tabi aslında bulduğu çıkış yolu aslında pek de aslında okey bir çıkış yolu değil ama e, baktığımız zaman da zenginler pek aslında takmıyor bu e, çalınan eşyaları. Çünkü yani tamamlanan bir sürü şey falan falan filan var. Yani e, genel olarak aslında başarılı bir konu ve konsept ve kendisinden aslında hani düşen bir karakterin aslında e, yükselmeye çalışmasını aslında böyle biz görüyoruz ve izliyoruz. Bazı yerlerde e, böyle e, dediğimiz böyle tempo düşüş falan hani o an yavaşlıyorum dediğim kısmı oldu. Hani onun dışında ben genel olarak dizi benim söyleyebileyim yani genel konusu olsun genel olarak her şey olsun ve en genel oyuncu olarak da Jon Hamm abi ben dedim ki aga dedim. Zaten kendisi bu tarzda karaktere tam böyle uygun birisi ve e, baktığımız zaman da çok başarılı bir şekilde bu karakter taşımış ve dizinin ikinci sezonun onayını da almış durumda. Ve ikinci sezonda bence daha da farklı bir şey, farklı bir dizi göreceğimizden çok eminim ben. Çünkü birinci sezonun aslında sonunda doğru işler bayağı bir kızmıştı. Ve ikinci sonunda ben, ben daha da böyle aslında dizinin kanlık bir yöne gideceğini düşünüyorum. Yani bana ben, ben o tarzda bir sanki böyle biraz daha kanlık bir yöne gideceğiz gibi ama hadi bakalım diyorum şu anda. İyi, ben genel olarak diziyi beğendiğim ve sonucu hoşuma giden bir dizi olduğunu söyleyebilirim size. Eğer size bu tarzda diziler hoşunuza gidiyorsa ve baktığımız zaman şu an Apple T V'de çıkan bir başarılı iş daha kendisi. Eğer size bu tarzda konu ve konseptleri dizileri seviyorsanız ben size e, tavsiye ederim kesinlikle bu dizi. E, Valla ben de bu, bu kadar arkadaşlar. E, ben Selçuk Özkan, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve e, videoyu beğenip beğenmemek tamamen size kalmış. Aşağıda bu dizi hakkında yorum ve görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben karşım. Hay bay bay görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.